Kod Sende kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün H T M L C S S derslerimizin bir yenisini çekiyoruz. Bundan önceki dersimizde margin kullanımını görmüştük. Bu derste de padding göreceğiz. Peki padding ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu kutunun içinde bir yazı var. Bu yazıyla bu çerçeve arasındaki boşluğu ayarlamamızı sağlıyor. Biz margin'de dış çerçeveye göre bir boşluk ayarlamıştık. Mesela yirmi piksel verdik, yüz piksel verdik. Ama, e, padding'de iç kısımda yapıyorum bu şekillendirmeleri. Yeni bir dosya açacağım bunun için. Sadece kutulardan yararlanmak istedim. Hatta şu şekilde de gösterebilirim. Open with Live Server diyelim. İlk önce sayfanın bir yapısını da inceleyelim beraber. Bu yazdığımız üç kutuda inceleyeceğim. İncele dediğiniz zaman yan tarafta kodlar gelir arkadaşlar. Şu en alt kısımda da padding, border ve margin gelir. Bakın. Metin üç yüze yüz elli, padding o birazdan, e, işleyeceğim konu. Metinle o kısımdaki boşluğu vereceğim. Border çerçevem ve margin'de bıraktığım o boşluk. Şunda bir bakalım. Kutu üçe geliyorum. Yine yazım üç yüze yüz elli, hepsini aynı vermiştim. Padding yazıyla o kısımdaki boşluk. Border'ım o sarı olan kısım. Sonra da margin. Oradan bir boşluk vermiştim. Şimdi gidelim beraber yeni bir dosya açalım. New folder diyorum. Bunun adına padding veriyorum. Bunun da içine girip index nokta H T M L diyeceğim. index nokta H T M L deyip kod bloğumu getiriyorum. Şimdi burada P etiketiyle işimi göreceğim. Her seferinde div yapmamıza gerek yok. Her derste de farklı bir etiketi kullanmaya çalışıyorum. P etiketini açıyorum. İçine herhangi bir şey yazalım. Kod Sende kanalı. Bugün ayın on dokuzu. on dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi dört tarihinde. Ee, yanlışım yoksa yüz otuz dokuz takipçi olmamız lazım şu an. yüz otuz dokuz abonesi vardır. Biraz uzun bir metin yapmaya çalışıyorum çünkü birazdan ortalayacağım. Bunu yazalım. Ona göre birkaç kere kopyalarız. Şimdi P'de bunu görüyorum. Yan taraftan bir çalıştıralım. P etiketim geldi. P etiketinde biliyorsunuz ki arkadaşlar tüm satırı kod, e, kaplayan kodlarımdandı. Şimdi yukarıya gidiyorum. Yine yukarıda göreceğim işlemimi. St-, e, bir style açacağım. Title'ın altına iniyorum. Şuranın başlığını değiştirelim. Padding kullanımı yapacağım. Padding kullanımı. Şimdi bir stil açıyorum.
Ve kapatıyorum. İçine giriyorum arkadaşlar. P etiketini direkt çağırabilirim. Zaten hiçbir şey yapmadım. P dediği, böyle yazdığınız zaman tüm P'lere hitap edeceğini unutmayın. Hiçbir şey çağırmadım. Hiçbir class class hiçbir şey vermedim çünkü. Bir background color verelim. Background color hmm, böyle bir renk verelim. Arka plan rengim değişti şu an. Fark etseniz tüm satırı kapladı. Artık bunu biraz özelleştirelim. Bir yükseklik verelim. Bir width veriyorum. iki yüz piksel olsun. Bir de yükseklik verelim. Bir height veriyorum. Onu da iki yüz piksel yapalım. iki yüze iki yüzlük bir şey oldu fark ettiyseniz. Border etiketini hatırlıyor musunuz arkadaşlar? O bizim için dış cepheyi oluşturuyordu. Tek satırda halledeceğim her şeyi. dört P X diyorum. İçine giriyorum. Bir de solid diyorum. Shorthand. Halletmiş oldum kısaca. Şimdi ne demiştim? Kutuyla içeride olan boşluğu ayarlayacağız beraber. Şuradaki bir height'ı silelim. Da kalsın. Çok da sıkıntı değil. Sadece boşla, boşluklandırmayı gösterecektim. Şimdi padding'e bir left veriyorum. Padding left yazıyorum. Padding'in tüm özelliklerini kullanacağız bu dersten. Çok kısa bir ders olacak. Mesela on piksel yapalım bunu. Artık on piksellik bir boşluğu var. Şimdi aşağı iniyorum. Padding top diyeceğim. Buna da on piksel yazıyorum. Yukarıdan da onluk bir boşluk var. Padding bottom. Bu nasıl işleyecek bilmiyorum. Çünkü yukarıdan da boşluk verdik, aşağıdan da boşluk verdik. Şu an beraber göreceğiz. Padding bottom diyorum. on piksel diyorum. İşlemedi otomatik olarak. Çünkü hem yukarıdan hem aşağıdan boşluk vermiş olduk. Aşağı iniyorum. Padding right diyorum. Yani sağdaki boşluğunu ayarlıyorum. Hem alttan hem üstten aynı anda boşluk veremezsiniz arkadaşlar. Padding right diyorum. Buna da on piksel ya da yirmi piksel diyelim. Büyük ihtimalle zaten bunlardan da e, alan kalmadığı zaman tekini okur. Ya da kaydırma yapar. Şimdi peki fark ettiyseniz metin şu an oranlı duruyor ama istersen bunu oransız durdurabilirim. Mesela şöyle yaparım. Kod Sende kanalı on dokuz sıfır sekiz iki bin dört tarihinde yüz otuz dokuz abonesi vardır. Bu tarihte yirminci H T M L C S S dersini çekmektedir. Şimdi şu an oranlı duruyor. Oran durmadığı durumlarda ne yapacağımızı anlatacağım size.
Biraz orantısızlaştırmaya çalışıyorum. Şimdi buraya bir yazalım. Hatırlıyorsanız text align diye bir özelliğimiz vardı. Text align diyorduk. Center dediğimiz zaman ortalıyordu. Şöyle de yapabiliriz. Justify özelliğim var. Bu da hepsinin oranlı durmasını sağlıyor. Normalde benim ilk yazdığım oranlı duruyordu zaten ama ben sizin yazdığınız metin oranlı durmazsa diye söylüyorum. Justify'de kalsın. Tam tüm boşlukları eşitlemiş oluyor. Şimdi arkadaşlar, dersi kısaca bir özetliyorum. Bir P etiketi açtım. Kod sende kanalı on dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi dört diye başlayan bir metin yazdım. Benimki oranlı duruyordu. Sizin yazdığınız metin oranlı durmayabilir. Bu yüzden oransızlaştırdım ben kendi metnimi de. Bir background color verdim. Bir yükseklik verdim. Height'ı bilerek sildim. Boşuna uzunluk oluyordu. İsterseniz height de ekleyebilirsiniz. Bir border verdim ve burada da shorthand yaptım. Yani tek satırda kod açıklaması yaptım. Default color black gelir arkadaşlar. Yani tekrardan black vermenize gerek yok. Padding left verdim. Soldan ve sağdan boşluklarını verdim. Üstten boşluk verirseniz alttaki boşluğu okumaz. Az önce yazdık zaten. Okumadı. Sonra text align'de justify, yani hepsini eşit boşluklar haline getirdim. Bu ders için diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese başarılar diliyorum.